Herkese merhabalar çocuklar. Üçüncü sınıflar için zaman ölçme konusuna geçtik. Bu konuyla ilgili eğer bu sayfadan size ödev vermişsem lütfen ben yaparken cevaplarınızı bir kontrol edin. Vermemişsem de önemli değil. İzleyin, beraber e, zaman ölçme konusunu şöyle bir tekrar etmiş olalım. Bilmediklerimiz varsa da öğrenmiş oluruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Saat on iki on beşte başlayan film. Ne demiştik biz zaman ölçmede? Şurada bir duralım. üç tane şey var ve bunlardan birini isteyecek bizden. Neydi onlar? Başlama saati. Bir şeye başlama saatimiz var. Onun bitme bitiş saati var. Bir de şöyle aradan bir süre geçiyor değil mi? Bir de onun süresi var. Aradan geçen süre. Şimdi biz neyi bulacağız? Sırayla bakalım. Saat on ikide başlamış film. Şuraya başlama saatini yazalım. Başlamayı verdi on iki on beş. Ve on üç yirmi beşte sona erdi. Demek ki bitiş saatini de biliyorum. Bitiş on üç yirmi beş. O zaman ne kaldı arkadaşlar? Bu üç şeyden bir tanesine bakın süreyi bilmiyoruz. Aradan geçen süreyi bilmiyorum. Zaten film kaç dakika sürmüştür diyor. Bunu sordu bize. Böyle bir şeyde ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bitişten başlamayı çıkaracaksınız. Yani on üç yirmi beşten on iki on beşi çıkarmanız gerekiyor. Aradan geçen süre her zaman çıkarma işlemiyle bulunur. Şurayı bulmak için çıkarma yapıyoruz. Yapalım. on üç yirmi beşten on iki on beşi bir çıkaralım. beşten beş çıktı sıfır, ikiden bir çıktı bir kaldı. üçten iki çıktı bir, birden bir çıktı sıfır. Yani bir saat on dakika sürmüştür film diyeceğiz. İkinci sorumuz. on sekiz sıfır beşte akşam yemeğine başlayan. Hemen siz e, bu tabloyu doldurun. İsterseniz buraya şöyle yazın, baş yazın. Kısa kesmek istiyorsanız. Başlama saatim on sekiz sıfır beş. Nergis kırk beş dakika sonra yemeğini bitirmiştir. Yemek bittiğinde saat kaçtır? Bakın kırk beş dakika sonra aradan geçen süreyi de verdi bana. Aradan kırk beş dakika geçmiş. Bittiğinde saat kaç olmuş olur demek istiyor. Bitiş saatini verdi. Sordu. Şimdi mantıken düşünün arkadaşlar. Ben yemek yemeye başladım. Saate baktım. Saat on sekiz sıfır beş. Aradan bir kırk beş dakika geçiyorsa bitiş saatini nasıl hesaplayacağım? Ya toplayacağım ya da çıkaracağım. E tabii ki de ben yemek yerken saatim ileri gidecek değil mi? Bu durumda saatim ilerliyorsa ben toplama işlemi yaparak bitiş saatini bulabilirim ancak. O yüzden on sekiz sıfır beşe kırk beş dakikayı ekliyorum. Dakikayı bir bütün olarak düşünebilirsiniz. Bakın burada beş dakika var. Altta kırk beş dakika var. beşe kırk beş eklerseniz elli olur.
Noktamızı koyduk. on sekizin altında bir şey yok. Onu da direkt oraya yazdık. Şimdi bitiş saatim on sekiz elliymiş. Bunu bulmuş oldum. Demek ki ben bu tabloda bitiş saatimi hesaplamak için ne yapıyorum arkadaşlar? Toplama işlemi yapıyorum. Bakın aradan geçen süreyi bulmak için çıkarıyordum. Bitiş saatini hesaplamak için de ileri gittiği için saatim toplama işlemi yapacağım. Günlük hayatta ne yapıyorsanız aslında bunu yapıyoruz. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım. Dakikada beş litre su akıtan bir musluk. Bu ne demek? Bir dakikada beş litre su akıtıyor bu musluk. Devam edelim. kırk litrelik bir kabı, bir tane kabımız olsun. Şöyle damacana gibi yapalım onu. Evet, kırk litrelik bir kabı kaç dakikada doldurur diyor. Şimdi burada bir musluğumuz olsun. Şöyle şuradan akıttığımızı düşünün çocuklar. Bir dakikada beş litre akıtıyor. E bu durumda ben kırk litrelik bir kabı kaç dakikada doldururum sizce? Şimdi mantıklı karar verelim. İçinizden bazıları hemen şimdi kırk ile beşi çarparım diyebilir. kırktan beşi çıkarabilirim, kırk ile beşi toplayabilirim diye. Ama ne yaparsanız yapın, böyle yaptığımda ne olur diye düşünmenizi istiyorum. Bakın her bir dakikada beş litre su akıyor bunun içine. O zaman bir dakika geçti, beş litre. Bir dakika daha geçti, beş litre aktı. Bir dakika daha geçti, beş litre aktı. Ne yapıyorum arkadaşlar? Nereye kadar akabilir bu? kırk litreye ulaşıncaya kadar akabilir değil mi? O zaman ben kırk litreyi böyle beş litre, beş litre, beş litre bölmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada bölme işlemi yapacağız. Çünkü her beş litre benim için bir dakika demek. Kaç dakikada olduğunu bulmak için kırkı beşe böleceğim. kırkın içinde beş, sekiz kere var diyeceğim. Gördüğünüz gibi sekiz dakikada bu kabımız dolacak. Hadi bakalım dördüncü sorumuza. Her gün yirmi sıfır beş ile yirmi otuz arasında kitap okuyan Emre. Burada bir duralım. Şimdi ben yirmi sıfır beş ile yirmi otuz arasında kitap okuyorsam, yani başlama saatim bu belli ki. Bitiş saatim de bu. Bunu da anladım. E ne yok arkadaşlar burada? Aradan geçen süre yok. Siz size o söylemese bile buradaki boşluğun olmadığını anlamaya çalışın. Başlama süresini verdi, bitiş süresini verdi. E peki bu Emre bir günde kaç saat ya da kaç dakika kitap okuyor? Sizin bunu bulabilmeniz gerekiyor. Çünkü bakın Emre hafta içi kaç dakika okumuştur diyor. Siz önce bir günde kaç dakika kitap okuyor bu çocuk, bunu bulmanız gerekiyor. Nasıl buluyorduk aradan geçen süreyi bulmak için? Bakın şurada aradan bir boşluk vardı. Buraya bir çıkarma işlemi koyuyorduk biz. Aradan geçen süreyi bulmak için çıkarıyorduk. yirmi otuzdan yirmi sıfır beşe çıkaracağız. Şurada bir çıkaralım.
Evet, dakikayı bir bütün olarak görün demiştim. Bakın otuzdan beş çıkarsa yirmi beş kalır. İsterseniz komşuya da gidebilirsiniz. Aynı şey. yirmiden yirmi çıktı, sıfır kaldı. Yani bakın saat bölümü yok zaten. Emre bir günde yirmi beş dakika kitap okuyormuş. Aradan geçen süre bu. Hafta içi diyor. Peki hafta içi benim için matematikte ne demek? Sayı kaç gösterir hafta içi? Hafta içi beş gün olduğu için matematikte ben sorularda soru çözerken hafta içini gördüğüm an bunu beş olarak kabul etmem gerekiyor. E, elimde beş gün var. bir, iki, üç, dört, beş. Ben her gün yirmi beş dakika okuyorsam, bugün de yirmi beş dakika okudum, bugün de yirmi beş dakika, bugün de yirmi beş dakika, bugün de yirmi beş dakika okuduysam toplamda bir haftada ne kadar yapar? Çünkü hafta sonu okumuyor. Bir hafta yedi gün ama ben burada hafta içi dediği için sadece beş gün hesaplayacağım. Burada beş tane yirmi beş var. Bu da yirmi beş ile beşi çarp demek. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, beş kere iki on, iki daha on iki yaptı. yüz yirmi beş dakika kitap okuyormuş demek ki Emre hafta içi günü. Günleri yani. Hadi bakalım devam edelim. Buraya kadar doğrudur umarım yaptıklarınız. Beşinci sorumuzda ne diyor bakalım. Sabah saat sekizde yağmaya başlayan yağmur. Başlama saati verildi arkadaşlar. Doldur tabloyu hemen. Başlama saatim sekizde yağmur başlamış. on bir otuzda otuz beşte dinmiştir. Bitiş süresini de verdi, saatini de verdi arkadaşlar. Bitiş on bir otuz beş. Ne eksik? Aradan geçen süre yok. Nasıl buluyorum? Çıkarma işlemi yaparak. Zaten bakın bu durumda yağmur kaç dakika yağmıştır? Yani ne kadar sürdü yağmurun yağması diyor. Nasıl buluyorduk? Yukarıda da göstermiştim. Çıkarma işlemi yaparak buluyoruz bunu. O yüzden ne yapacağım? Bitişten başlamayı çıkaracağım. on bir otuz beşten bir dakika daha güzel yazalım. on bir otuz beşten sekiz sıfır sıfırı çıkaracağım. otuz beşten sıfır sıfır çıktı. Yine otuz beş kaldı. on birden sekiz çıktı. sekiz, dokuz, on, on bir. üç saat kalıyor zaten bakın arkadaşlar. üç saat otuz beş dakika boyunca demek ki yağmur yağmış diyeceğiz. Aradan geçen süre budur. Bu kadarcık. Gelelim altıncı sorumuza. Akşam yirmi bir sıfır sıfırda uyuyan Melis. Yani arkadaşlar bu başlama saati bakın. yirmi bir sıfır sıfırda uyumuş Melis. Uyudu. Tamam. Sabah saat sekiz sıfır sıfırda uyanmıştır. Evet, şimdi geldik asıl konumuza. Bu tarz soruları nasıl yapacağız? Hemen bu farklı bir soru olduğu için size burada anlatmaya çalışacağım. Karşınıza her sene mutlaka çıkacak bu soru. Şimdi bakın arkadaşlar, eğer ben dün akşam yatıp bu sabah kalktıysam bu ikisini şu kadar uyumuşumdur deyip toplayamıyorum. sekizde uyanmış, yirmi birde uyumuş. Melis kaç saat uyumuştur? Normalde nasıl yaparım arkadaşlar? Bu saatten bu saate kadar uyuduysam toplarım derim mantıken, değil mi? Fakat şöyle bir durum var.
Şuraya bir saat çiziyorum. Dolduralım içine. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Ben dün uyudum ya yirmi bir sıfır sıfırda. yirmi bir nereye denk geliyor? Öğleden sonraki saatimiz yazmış. Bakın hemen onu da bir hatırlayalım. yirmi biri bulmak için ne yapacağız? on ikinin üzerine sayacağız. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani gördüğünüz gibi kaçta uyumuş Melis? Saat dokuzda uyumuş. Şimdi burada göstermek istediğim aslında şey şu var. Bakın ben dokuzda uyudum ya. E ben uyurken saatim ileri doğru gidiyor. Doğru mu? Evet, gidiyor gidiyor gidiyor. ona geliyor, on bire geliyor, on ikiye geliyor. Saatim tam on iki sıfır sıfır olduğunda yeni güne başlamış oluyoruz biz. Yani bir günü tamamlamış oluyoruz. O yüzden şuradaki kısım var ya, onu farklı bir renkle göstermek istiyorum. Şuradaki bakın saat dokuzdan on ikiye kadarki olan süre şurası, yani bu kısım dünde kalmış oluyor. Bu dünün saati. Çünkü mesela burası salıysa, atıyorum salı günü uyudum ben. Gece saat sıfır sıfır olunca biz yeni güne başlıyoruz ya, yirmi dört saat doluyor. Bu taraftan on ikiden sonrası atıyorum çarşamba oluyor. Burası yeni gün olmuş oluyor. O yüzden ben dün ve bugünü toplayamıyorum arkadaşlar. Burası çarşamba olduğunu düşünün ben uyurken. Salı ile çarşambayı toplayamazsınız. Böyle bir e, soru tarzında. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Öncelikle ben dün acaba kaç saat uyumuşum? Bunu bulacaksınız. Nasıl bulacaksınız? yirmi dört saatin içinden şu dün uyuduğum yirmi bir sıfır sıfır var ya, onu çıkaracaksınız. Önce bir ben dün kaç saat uyumuşum acaba onu bulacağım. sıfır, dörtten bir çıktı üç. Burası da sıfır. Ben dün üç saat uyumuşum arkadaşlar. Bu dünün saati. Dün üç saat uyudum. Peki bugün, bakın bugün saat sıfır sıfır oldu. Hop buraya kadar geldi. Bu saat sekize kadar geldi. Şu da bugünün saati. Buradan şuraya kadar. Bu da bugünün saati. Şu taradı bölge. Şimdi ben üç sıfır sıfırla yani üç saatle buradaki sekiz saati birleştirebilirim arkadaşlar. Çünkü ikisini ayrı ayrı hesapladım. Dünden üç saat uyumuşum. Bir de bugünden sekiz saat uyumuşum. Bakalım toplamda ne kadar uyumuşum? sekiz, dokuz, on, on bir saat uyumuşum arkadaşlar. Melis adına konuşuyorum.
Gördüğünüz gibi bu soru tarzlarında işte ben dün saat atıyorum yirmi ikide uyudum. Bu sabah yedide uyandım. Kaç saat uyudum? Öncelikle yirmi dört saatin içinden yirmi iki sıfır sıfırı çıkarmanız gerekiyor. Yani dünün saatini hesaplayacaksınız. Yoksa çok büyük bir sayı çıkar arkadaşlar. Bakın yirmi bir ile sekizi toplasaydınız ne olurdu? Bir görün. yirmi bir sıfır sıfır ile şuradaki sekizi toplasanız ne oluyor? Hemen göstereyim. yirmi dokuz saat oluyor. Bir kere bir gün yirmi dört saat. Bir günden fazla insan nasıl uyusun? Bir günü bile geçiyor yani. Mümkün değil. O yüzden bir daha söylüyorum. Bu tarz sorularda ben dün akşam uyuyup ertesi gün sabah kalktıysam önce yirmi dört saat içinden dünü çıkarıyorum. Dünkü saati buluyorum. Bir de bugünkü saat zaten söylemiş oluyor şurada sekiz saat diye. Onu ikisini birleştiriyorum toplamda. Ne kadar uyuduğumu bulmuş oluyorum. Bu bazen mesela şöyle de olabilir. İşte annem hastanede hemşire olarak çalışıyor. Annem dün akşam nöbete gitti. Saat yirmi işte ne, ola, ne olsun mesela yirmi sıfır sıfırda ya da yirmi bir sıfır sıfırda nöbete gitti. Ertesi gün yani bir sonraki gün yirmi bir sıfır sıfırda nöbetten çıktı. Kaç saat nöbet tutmuştur? Bu da aynı şeydir. Dünle bugünü karıştırmıyoruz. yirmi dört saatin içinden çıkarıp yapıyoruz bu işlemleri. Özetle bu şekilde olacaktı çocuklar. Burada biraz fazla e, uzattım çünkü bu soruları genelde öğrenciler yapamıyorlar. Bu noktayı bilmedikleri için. Karşınıza hep çıkacak bir soru tarzı. O yüzden iyi bilin lütfen burayı. Gelelim yedinci sorumuza. on beş dakikada yirmi kilometre yol giden bir otomobil. O zaman şöyle düşünün arkadaşlar. Şu otomobilden bahsedeyim. Hatta ben çizmeyeceğim. Varmış burada. <laughs> Şöyle on beş dakika geçsin aradan. yirmi kilometre gidebiliyor. O zaman bu yol yirmi kilometre. Mesela şuradan şurası olsun. Hop gitti yirmi kilometre. on beş dakika geçti. Bir otomobil üç saatte kaç kilometre yol gider? Şimdi benim bir kere bu tarz sorularda bakın üç saati hesaplayabilmem için bir saatte ne kadar gider? Bunu biliyor olmam gerekiyor. Peki bir saatin içinde diyeceksiniz ki kaç tane on beş dakika var? bir saat kaç dakikaydı arkadaşlar? altmış dakikaydı. Peki bir saatte kaç tane on beş dakika var sizce? İsterseniz göstereyim. Hemen bir saat çizelim buraya. Bakın saatim diyelim ki üç. Bir saat olması için ne olması gerekiyor? Şu akrebin kısa çubuğun hop bir tur dolanması, daha doğrusu yelkovanın pardon uzun çubuğun buradan hop bir tur dolanması gerekiyor.
Değil mi? O zaman bir saatin içinde kaç tane on beş dakika var? Hemen göstereyim size. Bakın on beş dakika demek çeyrek dakika demek. Burası da on beş dakika, burası da, burası da, burası da. Gördüğünüz gibi bir saatin içinde dört tane on beş dakika var diyeceğiz. Peki o zaman önce bir saati bulalım. Bu araba bir saatte ne kadar yol gidiyor? Şimdi her on beş dakikada bir yirmi kilometre gidiyorsa dört tane on beş dakika var. Bu durumda ne yapacağım? Burada yirmi ile dördü çarpacağım. yirmi ile dördü çarparsam neyi bulacağım? bir saatte kaç kilometre gittiğini bulacağım. dört kere iki sekiz. Bakın bir saatte seksen kilometre yol gidiyormuş bu araba diyeceğim. İsterseniz şurada da göstereyim. Bakın on beş dakika geçti yirmi kilometre. on beş dakika daha geçti yirmi. on beş dakika daha geçti yirmi. on beş dakika daha geçti yirmi. yirmi, kırk, altmış, seksen kilometre oldu. Bu bir saat. Çünkü bu yelkovan hop bunu bir tur dolanıyor. Şimdi bu bir saatte seksen kilometre ise o zaman üç saatte çok basit arkadaşlar seksen, seksen, seksen. Göstereyim hatta. bir saat, bir saat, bir saat. üç tane seksen ne demek oluyor bu? seksen ile üçü çarp demek oluyor. sekiz kere üç yirmi dört. Toplamda iki yüz kırk kilometre yol gidecekmiş o zaman bu araba. Şimdi e, fark ettiğim bir şey daha var çocuklar. Onu da kapatmadan göstereyim. Bakın bu film birinci sorudan bir şeyi atlamışız. Onu da gösteriyorum hemen. Film kaç dakika sürmüştür diyor. Biz bunu saat olarak bulmuştuk burada. bir saat on dakika sürdü demiştik. Benden dakika olarak istediği için ne yapacağım? Bunu tamamen dakikaya dönüştüreceğim. Diyeceğim ki bir saat altmış dakika eder. Bir de burada on dakika var. Toplarsam altmışlı onu yetmiş dakika yapar. Yani film yetmiş dakika sürdü diyeceğim. Aynı şey şurada da var. Ben sadece şunu göstermek için, tabloyu göstermek için burayı okumadan geçmişim. Affedersiniz. Bu durumda yağmur kaç dakika yağmıştır? Bakın biz sadece cevabı bulmuştuk. Dakikaya çevirmemizi istiyor. Onu sakın siz de unutmayın. Burada üç saat otuz beş dakika boyunca sürmüştü. Toplamda bunu dakikaya çevirmeniz için arkadaşlar üç saat kaç dakika? bir saat altmış, altmış dakikaysa altmış, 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 altmış ile üçü çarpın. Bunun altı kere üç on sekiz, yüz seksen dakika olduğunu bulursunuz. Bir de burada otuz beş dakika var. Şuradaki otuz beşi de buna ekleyin. Burada beş, sekiz, üç daha on bir, elde var bir, bir, iki, bir daha iki. iki yüz on beş dakika yağmur yağmıştır diyeceğiz bu soruda da. Tamamdır. Buraları da tamamlamış bulunuyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Varsa hatalarımız lütfen düzeltmeye çalışıyorum. Çalışın. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.